Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan sektörel enflasyon beklentileri verisi geldi. Ekranlara da son dakika gelişmesi olarak yansıyacak. Burada 2024 yılı Kasım ayında 12 ay sonrası yıllık enflasyon beklentileri piyasa katılımcılarında 0,2 puan azalma gösterdi. Piyasa katılımcılarının enflasyon beklentileri 12 ay sonrası için azalmaya devam ediyor. Merkez Bankası'nın koyduğu hedeflerle piyasa katılımcılarının beklentileri artık yakınsamaya başladı. Uzun süredir yakınsamaya başlamıştı. O makasında bir hayli daraldığını görüyoruz. Ne oldu peki? 27,2 seviyesine geldi. 12 ay sonrası için enflasyon beklentisi. Reel sektöründe beklentisi 1,7 oranında azaldı. 47,8 seviyesine geldi. Hane halkının da enflasyon beklentisi 12 ay sonrası için 3,1 puan azaldı. Bu önemli. Hane halkı beklentisi son 2 aydır 3'er 4'er puan düşüyor ve 64,1 seviyesi olarak kayıtlara geçti. 3 alanda da 3 tarafta da beklentiler düşüyor. 12 ay sonrası için enflasyon beklentileri piyasa katılımcıları, reel sektör ve hane halkı adına düşüş gösteriyor. Piyasa katılımcıların beklentisi 0,2 puan azalarak 27,2 seviyesinde gerçekleşirken reel sektörün beklentisi de 1,7 puan azaldı ve %47,8 seviyesine geldi. Hane halkı enflasyon beklentisi de 3,1 puan azaldı ve %64,1 seviyesine gerilemiş durumda.